Araf yetmiş üçüncü Araf suresi yetmiş üçüncü ayeti mealen sadece e, arz edeceğim. Rabbimiz o ayette şöyle diyordu. O da size bir mucize olarak Allah'ın devesidir. Onu serbest bırakın. Allah'ın arzında yesin, içsin, gelsin, dolaşsın. Ona kötülük etmeyin. Yoksa sizi can yakıcı bir azap yakalayıverir buyurmuştu. Geçen hafta bunu okumuştuk ama konumuzla alakalı olduğu için tekrar ettik. Ayrıca bakın şimdi bu üç ayrı sureden üç ayrı ayet ki ikişer ikişer verdik bir, bir önceki ayetlerde, surelerde. Dördüncüsü yine Hud suresi altmış dördüncü ayette. Hud suresi yetmiş dördüncü altmış dördüncü ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve ya kavmi. Tabi Salih Aleyhisselam söyledi bir ifade onun için. Ey kavmim, hâdî nâgatullâhi leküm. Bu Allah'ın sizin için yarattığı, sizin için efendim e, taştan çıkardığı, arzu ettiğiniz kızıl bir devedir. Dişi bir devedir. Hâdî nâgatullah leküm. Onun için nâgatullah olarak geçiyor. Bu Allah'ın size ikramda bulunduğu bir devedir. Leküm ayeten. Sizin için bir ayettir bu. Bir alamettir, bir işarettir, bir beşarettir. Yani onun için gönderdi size. E, Salih Aleyhisselam peygamber olduğunu, onun peygamberliğinin delili olduğunu, onun peygamberliğinin e, emaresi, işareti olduğunu mucize olarak size lütfetti diyor. Hâdî nâgatullah leküm. Ayetin federuhe tekül fi ardillah. Bırakın deveyi, serbest bırakın. Gelsin, dolaşsın, yesin, içsin, suyu da içsin, size bol bol da süt versin. Yani ona ilişmeyin, ona dokunmayın, ona kötülük yapmayın. Evet. Tekül, e, federuha tekülü fi ardillahi. Zaten devamında net olarak ifade ediyor. Bakın kaç defa geçiyor. Ve la temessühe bisu'in. Sakın ola ki deveye bir yanlışlık yapmayın. Bir kötülük yapmayın. Bir kötü bir davranışta bulunmayın. Ne olur öyle yaparsanız feyakudeküm azabün garib. Evet, birinde azabün elim dedi. Birinde azab-ı yemin azim dedi. Burada da azabün garip. Biraz sonra bu ayrıntıları ifade edeceğiz. Yani mealen ey kavmim, size mucize olarak Allah'ın dişi bir devesi bu. Bırakın onu Allah'ın arzında, yeryüzünde dilediği gibi otlasın, yesin, içsin. Ona kötülük yapmayın, yoksa yakın bir azap. Bak, azabün garip. Yakın bir azap sizi yakalar. Dört oldu değil mi? Bakın dört ayrı sureden de. Beşincisi hep ezbere bildiğimiz Şems suresinden on üçüncü ayet. Şems suresi. Neydi o? Fegâle lehum Rasulullahi nâgatallahi ve suqyâhâ. Evet. Fegâle lehum. Onlara dedi ki Resul, Allah'ın Resulü olan Salih, yani Allah'ın peygamber demek. Resul Nebi meselesine girmiyoruz burada. Efendim ee, sadece Allah'ın peygamberi olarak. Çünkü Resul Nebi meselesi ilk başta uzun uzun üzerinde durmuştuk.
Fekâle lehum Resulullahi nâgatallah ve sugiyâ. Allah'ın nebisi, Allah'ın peygamberi olan Salih Aleyhisselam onlar dedi ki nâgatallah ve sugiyâhe. Evet. Allah'ın devesini ve onun su içme hakkını gözetin. Efendim ve koruyun. Yani o su içmesi gerektiği zaman su hakkını verin. Ona kötülük yapmayın. Ona yanlış davranmayın. Bu beşinci ayrı sureden beşinci ayrı bir mesaj olmuş oluyor. Evet. Bir ayet daha okuyoruz. İsra suresi elli dokuzuncu ayette ise Rabbimiz. Ee, çünkü burada önemli bir şey var. Bunu en sonunda e, konuyu bitirirken üzerinde duracağız ve orada üç tane ayrı ayet nakledeceğiz. İsra suresi elli dokuzuncu ayette Rabbimiz şöyle diyor ki: Ve mâ mena'ana en nursile bil âyâti illâ en kezzebe bihel evvelûn. Ee, peygamberlerin bulunduğu dönemlerde o devirdeki işte bulunan insanlar, özellikle inkarcılar, inkarlarına gerekçe göstermek, haşa gösteremez, yapamaz, edemez diye peygamberlerden değişik taleplerde bulunuyorlar. Değişik efendim mucizeler istiyorlar. Aslında yani geçen haftalarda geçmişti bu. Allah bir pek çoğunu vermiş ama bir kısmını da vermemiş. Zaten vermek mecburiyetinde değil. Dilediği zaman verir, dilediği zaman vermez. Ama Allah diyor ki biz aslında hepsini verebilirdik. Yani onun bütün senden ne istiyorlar peygamberler için? Ne talep ediyorlar? Hepsini yaratabilirdik, hepsini lütfedebilirdik, hepsini ihsan edebilirdik. Ama bunu vermeme sebebimiz, bazısını ver, bazısını vermeme sebebimiz, onu engelleyen, ortaya sebep olarak ortaya çıkan mesele şudur. Ve mâ mena'anâ en nursile bil âyâti illâ en kezzebe bihel evvelûn. Burada zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Mekkelilere sesleniyor. Mekke müşriklerine sesleniyor. Mekkeli inanmış olan müminlere sesleniyor. Onun için Efendimiz'den yani çok değişik taleplerde bulunuyorlar. Akıl almaz taleplerde bulunuyorlar. Ee, mesajda da yazmış olduğum, herhalde yüzlerce defa hatim okumuş olsanız bile, meal okumuş olsanız bile çok dikkatinizi çekmemiş olduğunu zannettiğim üç ayet var orada. Efendimiz'den talepte bulundukları üç ayet var. Neler talep ediyorlar ve onlar yerine getirilmiyor. İşte Rabbimiz burada bunu haber veriyor. Burada haber veriyor. Onlar e, ileriki ayet, çok ilerideki ayetler. Fakat elli dokuzuncu ayette diyor ki bunları vermememizin sebebi, ihsan ve ikram etmememizin sebebi, yaratmamamızın sebebi daha evvel bir sürü peygamberlere bir sürü mucizeler verdik, ikramda, ihsanda bulunduk. Onlar talep ettiğimiz yerine getirdik. Ama onların büyük, pek çok büyük bir kısmı inanmadılar, kabullenmediler, evet demediler. Dolayısıyla ha vermişiz ha vermemişiz. Ha anlatmışız ha anlatmamışız. Ha göndermişiz ha göndermemişiz. Bir şey de değişmiyor diyor. Şimdi bu ayetin yani elli dokuzuncu ayetin devamında diyor ki ve ateyna semûga semûgan nâgate mübsireten fezzalemu biha ve mâ nursil bil âyâti illa takvîfâ. Evet.
Biz Semud kavmine gönderdik ve ateyna semuden naga. Deveyi gönderdik. Onlar için deveyi yarattık. Niçin? Mübsireten. Yani göstersin diye. Bu devenin niçin olduğu, siz talep ettiniz ya işte, sen peygambersin, dua et, iste bakalım şunu taştan bir deve çıkarsın Rabbin dediniz. Ben de çıkardım diyor Rabbimiz. Yani bu deve biz ve onun için gönderdik, onun için yarattık. Onun peygamberin delil olarak. Fakat fezzalemu biha. Onlar e, devenin deve mucizesini kabullenmemek suretiyle efendim e, devenin mucize olarak yarattığını görüp inanmamak suretiyle, inkarlarına devam etmek suretiyle kendilerine zulmettiler. Fezalemu biha. O sebeple, yani devenin mucizesini kabullenmeme sebebiyle, evet dememe sebebiyle, deveye düşmanlık etme sebepleriyle kendilerine yanlışlık yapmış oldular, kendilerine zulmetmiş oldular diyor. Fezalemu biha. Ve mâ nursil bil ayet illa tahfife. Biz aslında efendim mucizeleri göndeririz. Biraz kendinize çeki düzen verin, biraz hizaya gelin, biraz idrak edin, biraz anlayın diye onun için göndeririz mucizeleri diyor Rabbimiz. Evet. Şimdi Araf yetmiş üç okudum, sayıyorum. Kamer yirmi yedi yirmi sekiz, Şuara yüz elli beş yüz elli altı, Hud suresi altmış dört, Şems suresi on üç ve İsra elli dokuzuncu ayetlerde verilmek istenen mesajı özetleyecek olursak, bakın ayrı kaç sureden? bir, iki, üç, dört, beş, altı ayrı sureden değişik ayetlerle birbirine benzer mesajlar verildi. Bu ayetlerin özeti, bu ayetlerle verilmek istenen mesaj nedir? bir. Semud kavminin israf, ısrarlı talepleri üzerine Allah El-Katibe adlı kayadan gayet canlı, görkemli, kırmızı bir deve çıkararak peygamberine bir mucize lütfetmiştir. Siz istediniz, Allah da onu verdi. Bir lütufta bulundu. Yani deve mucizesi gerçektir ve kesindir. Bunda bu altı suredeki ayetlerden çıkarılan hüküm şu. Bir, deve mucizesi var mıdır? Vardır. Kesin midir? Kesindir. Elde var bir. İki, bu deve mucizesi ile Rabbimiz Salih Aleyhisselam'ın nübüvvetini teyit ve tekit etmiştir. Evet, o benim peygamberimdir, o benim elçimdir, ben onun arkasındayım. Bak onun istediğini, sizin vasıtanızla istediğini o arzu etti, dua etti, yalvardı, ben de lütfettim. Yani Hazreti Salih'in kendi elçisi olduğunu belgelemiştir. Bu ayetler bunun delilidir. Üç, bu mucize Semud kavmi için bir ayet, bir delil, bir belge olarak sunulmuş ve onların bu mucize vesilesiyle inanmalarının önü açılmak istenmiştir. Bak inanmıyorsunuz ama mucize istedim, buyurun artık mucizeyi de gönderdim. Hala niye inanmıyorsunuz? Artık inanın.
Ve kısmen de olsa bu maksat gerçekleşmiş. Dediğimiz gibi yüz civarında insan Müslüman olmuştu. Ve Semud kavminin reisi Cenat yüz civarında insanla beraber hakkı seçmiş ve Hazreti Salih'in arkasında saf tutmaya karar vermişti. Bu güzel bir şey en azından. Evet. Dört. Semud e, kavmine deveyi serbest bırakmaya bak. Deveyi yarattıktan sonra, taştan çıkarttıktan sonra kaç yerde geçti ayetlerde. Yine bu ayetlerin özeti içerisinde. Semud kavmine deveyi serbest bırakmaları, istediği gibi yiyip içip otlamasının önüne bir engel konulmaması onlara emredilmiştir. Beş. Kuyunun suyunun bir gün e, deve tarafından içilmesi, diğer gün de Semud kavminin efendim o kuyunun suyundan yararlanmaları hem kendileri hem hayvanlar için istenmiştir. Hayvanlarını sulamaları, diğer bütün su ihtiyaçlarını karşılamaları için. Bu beş. Altı, deveye asla zarar vermemeleri, verilmemesi, deveye zulmedilmemesi konusunda çok ciddi bir tahşidat yapılmıştır. Evet. Yedi. Eğer deveye zarar vermeye kalkarlarsa çok ciddi bir ceza ile karşılaşacak, karşılaşacakları konusunda şiddetli bir şekilde, şiddetli bir şekilde uyarılmışlardır. Bu ceza meselesiyle alakalı, evet, biraz evvel geçen ayetlerden bu önemli bir vurgu üzerinde bulunacağız. Üç ayrı ayette birbirinden farklı üç ayrı kelimeler kullanmak suretiyle hem gelecek olan cezanın ne kadar ağır olacağını hem de o gelecek olan cezanın çok uzak olmadığını, yakın olduğunu, tabiri caizse enselerinde olduğunu, bakın üç ayrı ayette ayrı kelimeler kullanmak suretiyle Rabbimiz bu mesajı veriyor. Bir, evet, Araf suresi yetmiş üçüncü ayette şöyle geçmişti. فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ elim. Elim ne demek biliyor musunuz? Elim kelimesinin anlamı, efendim, elim kelimesi Kur'an-ı Kerim'de yetmiş iki yerde geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de elim, azabün elim yetmiş iki yerde geçiyor. Çok acı verici. Elim, elem verici diyoruz. Aşırı acı verici. Verdiği acı son sınırına ulaşmış azap. Yani öyle bir acı ki sınırın son raddesine vardırılmış, son sınırına dayanmış olan bir azap. Eğer diyor yapmazsan feyekudekum azabün elim. Efendim elim bir azap sizi yakalayıverir, ensenizden tutuverir. Bak bu bir. Yani elimle bunu anlatıyor. Bu nerede? Efendim Araf suresi yetmiş üçüncü ayette. Şu Araf suresi yüz elli altıda ise bakın feyekudekum azab yevmin azim.
Evet. Büyük bir günün, muazzam bir günün azabı sizi yakalar. O günün işte önlerinde olan yakın bir gün olduğunu ifade ediyor. O gün yakın bir gün, bildiğiniz bir gün, yakın bir gün, muazzam bir gün, dehşetli bir gün. O gün yakalayıverir. Siz deveye zulmederseniz, yanlış yaparsanız, efendim iyi davranmazsanız. Bu iki. Ee, bu nerede efendim? Şuara yüz elli altıda. Önceki neydi? Araf efendim e, yetmiş üç. Orada fiyâhudekum azâbün elîm. Burada fiyâhudekum azâbü yevmin azîm. Evet. Üçüncüsü Hud suresi altmış dörtte ise bakın yine fiyâhudekum azâbün karîb. Eğer siz deveye kötü davranırsanız, suistimalde bulunursanız, ona iyi davranmazsanız yakın bir azap. Yani bu ahirette kalmayacak, dünyada gelecek azabı söylüyor. Üç ayrı ayet, üç ayrı mesaj. Birisi elim bir azap, dünyada da olur, ahirette de olur ama son raddesine varmış bir azapla karşılaşacaksınız. Daha ötesi yok. Daha ötesi yok. İkincisi azab-ı yemin azim, bilinen bir gün, yakın bir gün, muazzam bir gün. Yani önünüzde neredeyse. En sonunda da fiyâhudeküm azabın karib, Hud suresinde altmış dördüncü ayet böyle demek suretiyle siz deveye zarar verirseniz, söz dinlemezseniz, ona kötülük yaparsanız, kötü davranırsanız yakın bir azap sizi yakalayıverecek, bilginiz olsun demek. Evet, deveye zarar verdikleri takdirde çok kısa zamanda bir azabı maruz kalacaklarını ifade ederek Semud kavminin helakının çok yakın olduğunu bize haber veriyor bu üçüncü ayet. Bütün bunlarda ortaya konan şartın deveye kötü davranılması, zulmedilmesi, haksızlık yapması olduğu anlatılıyor. Aslında deve altın yumurtlayan bir tavuk. Yani öyle bir deve ki zaten farklı oldu orada yani. İri yarı böyle bir deve, efendim dişi deve, onların istediği gibi kırmızı tüylü deve o zaman çok kıymetli. Ee, istedikleri gibi sütünden faydalanıyorlar. İstedikleri kadar sayıyorlar. Bitmiyor. Allah verir, mucize zaten bu. Ama öyle bir deve ki kuyunun suyunun bir gün tamamını içiyor. Tamamını bir günde içiyor yani. Ne kadar su varsa içiyor. Ertesi gün onlar yani dev, kuyunun suyunu deve bir gün tamamını tek başına içiyor. Diğer ikinci gün onlar kendileri içiyorlar, hayvanlarını suluyorlar, efendim diğer su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Böyle bir deve. E, dolayısıyla altın yumurtlayan bir tavuk ama fakat onlar kıskanıyorlar. Deveye iyi davranmıyorlar. Sebebi çünkü her gün az az da olsa Müslümanların, inananların sayısı artıyor. Efendim Salih Aleyhisselam'ın arkasına saf tutanların sayısı artıyor. Ondan dolayı, deve sebep olduğundan dolayı deveye kinle, nefretle, öfkeyle mukabelede bulunuyorlar. Evet.
Aslında deve altın yumurtlayan bir tavuktur. Çünkü onlara istediği kadar süt veriyor. Hemen herkes onun sütünden yararlanıyor. Deve sürekli Rabbim tabi tesbih ediyor deve yani. Çünkü <laughs> o <laughs> inanmış bir hayvan. Allah'ın özel göndermiş. Zaten insan, gafil insanların haricinde bütün varlıkları Allah tesbih ediyor. Öyle olduğu için devenin sütünün ayrıca şifa verici olduğu yönünde olduğu ifade ediliyor tefsirlerde. Yani öyle bir süt veriyor ki hastalar bile o sütünden içtikleri zaman efendim hastalıkları sona eriyor. Hastalıklarına şifa veriyor Rabbimiz. Yani böyle bir deve, bunlar maalesef kötülük yapıyorlar. Evet. Onlar devenin bu kadar iyiliğine rağmen deveyi bir türlü kabullenmiyorlar. Ve onu öldürme düşüncesinden bir türlü vazgeçmiyorlar. Ve maalesef sonunda deveyi katlediyorlar. Öldürmek için ortaya koydukları argüman, zahiri sebep ne? Ya bu deve arkadaş ne biçim deve? Kuyunun suyunu hepsini alıp bir susuz kalıyoruz. Yok öyle bir şey ama. Kesinlikle öyle bir şey yok. Evet, bir gün kuyuda ne kadar su varsa içiyor mu deve? İçiyor. Fakat ertesi gün kuyu tekrar doluyor. Onlar bütün su ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama onlar bunu sebep, zahiri sebep olarak gö- gösteriyorlar. Çünkü esas sebep işte e, inananların sayısının artması, insanlar bu mucizeyi gördükçe bugün olmayan yarın, yarın olmayan ertesi gün düşünüyor, teşekkür, efendim düşünüyor, taşınıyor, tefekkür ediyor. Diyor ki Allah Allah, bu açık bir mucize. Demek ki bunu Allah işte Salih Aleyhisselam için gönderdi. Biz bunu görüyoruz bakın. Bir deve bir an yarattı, gördük, sonra kayboldu, öldü gitti değil. İşlerinde yaşıyor. O mucize devam ediyor yani. Gerçek sebep bu ama zahiri sebep ise zahiri argümanları diyorlar ki efendim bu deve bütün işte suları içip bitiriyor, otları yiyip bitiriyor falan gibi zahiri bir sebebe dayanıyorlar. Evet. Esas onları rahatsız eden devenin varlığı Salih Aleyhisselam ve davasına e, güç vermesi, bu devenin bulunmasının, her gün inananların artması, deveyi öldürmelerinin esas sebebi budur.